Hemen yayına girdik mi? Modum bak bakalım hemen yayına girmişiz. Mod
Bakalım. Şu an kanka yayına.
girmiş bulunmaktayız.
Şu an yayında.
Yakalandı.
Bir dakikaya gidiyorum.
Güzel reklam. Alo, sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Evet.
Tamam. Yayında mısın?
Turko sağ demiş. Aleykümselam kanka, hoş geldin.
Kimsin? Dört ramcılık.
Gelen herkes hoş gelmiş.
Hadi be. Ay, yayın adını değiştirsene. Ne yaptın yayın adını?
Niye?
Şey, e, e, para ödüllü turnuva, ay pardon, ve, ve, ve papel ödüllü turnuva yap.
Oldu.
Fortnite, Fortnite ve papel ödüllü turnuva.
Niye? Kanka aktifim oyunda yer varsa gelebilirim.
Oğlum bizim bizim custom yaptığımızı sanarlar.
Gel kanka. Arkadaşlar e, şu an hemen size gösteriyorum nasıl papel kazanacağınızı. sıfır sıfırda yani beş dakika beş dakika sonra başlayacak yayında, yani beş dakika sonra şeyde yapılacak etkinlikte futbol temalı spreyler ve V papel kazanma şansı elde edeceksiniz. sıfır sıfırda yani on ikide başlayacak tüm şey girdiğinizde.
Ama e, e, size bildirim gelmeli ve bildirimden katılmalısınız X X'e basıp. Hemen zaten orada gösteriyor.
Aynen öyle.
Yoksa katılamıyorsunuz.
Bir dakika.
Ne oluyor? Abi çok heyecanlıyım hadi ya.
Oğlum bir beş dakika geçemedi lan. Ekramcılık okuyorum.
Evet arkadaşlar geldim.
Güzel yağmur.
Turko'ya davet atın hemen.
Turko kim lan?
Benim arkadaşım.
Bay Turko.
Bay Turko da.
Hatta şey yapsana kanki sen.
Benim arkadaşlar da değil ki.
Turko'yu hayır hayır gruba Turko'yu ekle diyecektim. Bir dakika, Turko yok lan bende, gözükmüyor. Sizde gözüküyor mu Turko? Kanka Turko sen de kanka yayına birilerini çağırsana ya, toplanalım iyicene.
Turko A F K.
Hakikaten oğlum. Hiçbir şey.
Aa, Bay Turko şimdi çevrim içi.
Bay Turko. Deniz de arkadaşıyla girmiş ha.
Arkadaşlar içerik mağazasına gelip eğer e, beni desteklemek istiyorsanız yüz K'da hemen buradan Nice'u Nice One Pro yazarak beni destekleyebilirsiniz.
Aldın mı şeyini?
Tabii ki de bulunamadı diyor, almadım.
Aldın mı?
<laughs> Şaka yaptım.
Alır almaz destekleyeceğim seni.
Eyvallah.
Ben de. Ben aldım sandım.
Söylemiş tamam kanka, bekliyoruz. Batu, herkes yayını izlesin beyler de kullanıcı like sayısı falan yükselsin ki Fortnite nokta com'da birinci olalım.
Oğlum beş dakika niye geçmiyor?
Geçmiş.
Geçmez geçmiş o.
üç dakika var, üç dakika var. Son üç dakika beyler. Son üç dakika.
Aa bak oyalanmak bir şeylerle benim ederim sıkıldım ya.
beş dakika deyince aklıma şey geldi. Ee, açıyorum, açıyorum.
Ben gitar çalacağım bu saatte artık.
Son üç dakika.
Bu saatte gitar çalıyorum hadi. Reklamcılık.
Ne güzel çalıyorsun lan.
Saat... Oğlum basamıyorum ki. Birazcık sessiz basıyorum çünkü komşuları gelir oğlum saat kaç.
Çal biraz bir dinleyelim seni. Vay.
Çok iyi çalıyorsun lan.
Ay çok güzel çalıyorsun lan abi. Bir sesli söylesen şarkı aslında çok güzel olacak.
Oğlum söyleyemem utanıyorum. Caddede
Utanma oğlum, mal mısın? Gitarı çok güzel çalıyorsun.
Lan yayında zaten üç kişiyiz.
Harbi oyunu.
Aa adam öldü.
Abi şeyi çok güzel söylemiyor mu?
Bak.
Şeyi gitarı çok güzel çalmıyor mu gençler? Bu arada ben bile şu an benim adımı başkası aldı diye telif atabilirim.
Hayat telif olmuş ya.
Harbi hayat telif. Son bir dakika gençler. Galiba oyun modu gelecek.
Cevaplarla. Sesim burada çok kötü geliyor ayağım.
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Bakalım.
Bir dakika kaldı şimdi.
Son bir dakika sonra.
iki bin yirmi bire, iki bin yirmi ikiye gidiyoruz.
Boing.
iki bin yirmi ikiye.
Aynen iki bin yirmi iki, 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 eh, neyse konuşalım. Tam sustum ben. Abi bu arada bir tane şey ha, gitmemiş, tamam.
Şey, sus sen. Sen konuşma.
Arkadaşlar şu an bir dakika sonra ücretsiz papel kazanma şansını yakalayacak arkadaşlar.
Sen de yakalayacaksın lan.
Son bir dakika.
He, hemen. Hemen gruptan atıyorsun. Al dedi.
Son üç dakika demiştik.
Oğlum ben şüphelenmeye başladım. Ha, gelmeyecek gibi sanki.
Son bir dakika lan, yayın çarpıldı.
Saat on iki gelmeyecek bence. Aa geldi.
Bakayım.
Gelmedi.
Ben de gelmedi.
Bekle bir o zaman. Çık bir gir.
Bayram neden sağ demiş. Aleykümselam, hoş geldin. Abone olup like atarsan bizi çok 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 iyi desteklersin.
Ben katılıyorum yerinden gireceğim.
Vallahi.
Bir abone olup like atarsan beni çok mutlu edersin. Bak bu saatte yayın açıyoruz. Bir abone, bir like. Sizi ücretsiz bir papelden şey yapıyorum.
Oğlum nereden gireceğiz ya?
Şimdi katıl dedim ben tekrar.
Ben de diyeceğim.
E yok.
Ne yazıyor? Bekle bir.
Bir dakika. Ben çıkayım hemen bir bakayım oyun modlarına.
Fortnite.
Aboneyim önceden gelmiştim orada.
Oğlum o on ikideki şey ne acaba? Bekle bir.
Geldim bu arada şey size uyumadı.
Yok oğlum bende.
Beyler e, şey yapmasınız ya. Pardon. Ne diyor bak.
Topluluk savaşları diyor.
Şimdi
Bir dakika.
Buraya hemen oyun modu seç yaptım. Chat şu an gözükmüyorsunuz, bir dakika. Chat şu an hani gözükmüyor. Ya da bir F M beş yapayım ben. F beş yapayım. Gelmedi beyler, size geldi mi hala? Size geldi mi?
bana da gelmedi.
L topluluk.
Niye gelmedi oğlum? Orada yazıyor.
Bir dakika, adrese bakacağım ben bir. Adreste ne diyor?
İlk için F N nokta, bir dakika.
Bak tarih ve saat yazıyor ki çarşamba günü Aralık iki
İki dakikaya geliyorum.
F N nokta
Aralık Aralık Aralık'ın ikisi sekiz buçukta ama o bug'lı yani çünkü e, e, çünkü e, e, bu akşam on ikide yazıyor niye?
G G. Tamam, bakıyorum.
Okuyor. Reklamcılık okuyorum. Güzel reklam yapıyorum.
Beyler ne olduğunu anladım.
Ne?
Şu verdiği adreste şey var. Bir tane adres veriyor ya orada.
Evet.
Oradan bir linke gidip bir tane takım seçecekmişiz.
Aynen aynen aynen. Oradan takım seçeceksiniz.
Ama nereden, nereden takım seçeceksin?
Ben seçtim bir tane.
Ben anlamadım hala bak. Oraya girdim
O seçtiğimiz takım eğer birinci olursa sekiz yüz V-Bucks, ikinci olursa dört yüz, üçüncü olursa iki yüz V-Bucks verecekmiş.
Şimdi nereden seçeceğiz? Nereden seçeceğiz şimdi? Bana söyleyin.
O adrese gideceğiz oğlum işte bak şeydeki e,
Şimdi katıl mı diyeceğim?
Ne zaman başlar demiş.
F N G G A F L
Arkadaşlar şimdi size tek tek anlatıyorum.
Yo bana gelmedi. He, gitti F N G A G L evet.
İlk önce abone olup like atın. Abone olup like atın beyler. yüz elli iki abonede söyleyeceğim nasıl olduğunu.
Fortnite'tan bir dakika ben telefondan yazayım.
yüz elli iki abonede yüz elli iki abonede nasıl yapıldığını söyleyeceğim size.
Şimdi ben bilgisayardayım evet.
Arkadaşlar yüz elli iki abonede anlatacağım.
İşte F N o kodu yaz şey.
yüz elli iki abonede. Batu sen bir sus. Abone olsunlar, anlatacağım ben. Etkinlik de demiş. yüz elli iki abonede anlatacağım nasıl olduğunu. Beleş nasıl papel kazanırsınız dört yüz sekiz yüz anlatacağım. İlk önce abone olun. yüz elli iki abonede başlatıp söyleyeceğim.
En az bir de en az en az iki yüz en az iki yüz oluyor.
Abone olun, anlatacağım. yüz elli iki abonede anlatacağım. yüz elli iki abonede. yüz elli iki abonede. yüz elli bir olmuşuz. Bir abone sonra açıklayacağım.
Bir abone kaldı beyler. Bir abone sonra.
Ben yapıyorum hemen.
Bir abone. Bir abone sonra açıklayacağım nasıl
Ben abone olurum mu? Geliyorum, abone olur musun?
yapılacağını anlatacağım. yüz elli abone.
Beyler sizin için abone olacağım hadi. Ver Nick hadi. Ver YouTube kanalını ver.
Nice One Pro. Bir abone sonra anlatacağım nasıl olduğunu.
Neymiş?
Nice One Pro. Nasıl olduğunu anlatacağım beyler. Bir abone.
Nice ona pro.
Bir abone sonra anlatacağım nasıl olduğunu. Bir abone sonra anlatacağım.
Ona pro. Ya yazdım. Fortnite mi? Oğlum okunduğu gibi mi yazılıyor? Nice. Nice bunu nasıl yazılıyor?
Nice One Pro okunduğu gibi. Bir abone sonra, bir abone sonra, bir abone sonra.
Fortnite mi yazayım oğlum? Çıkmıyor ki.
yüz elli biriz. Bir abone sonra açıklayacağım. Bir abone sonra açıklayacağım. Nasıl yapacağınız?
Vallahi çıkmıyor lan. F.
Bu arada ben buldum nasıl olduğunu da.
Ben de buldum, yapıyorum şu an.
Şey istiyor.
Oğlum yayında iki kişi var zaten abone.
Doğrulama kodu istiyor da yoksa yapılmıyor.
Vallahi yüz elli aboneyiz beyler. yüz elli iki abone de baş şey yapacağım.
Ya oğlum boş yapma, ben de anlamadım hadi lan.
yüz elli iki abone. Abi böyle böyle.
Oğlum var her zaman Nick'i var oğlum, ben oğlum nice ona pro.
Bak Nice Nice One.
Nice su diye mi yazıyor?
Evet, Nice diye okunduğu gibi Nice One Pro.
E,
O ne lan?
yüz elli iki abone.
çıkmıyor ki. Çıkmıyor ki oğlum.
Abi yüz elli iki abone de.
Twitch'te misin sen?
Bu arada Arda, Arda sen abone olmamışsın. Ali Emin de abone olmamış. İkiniz de abone olmamışsınız. Abone olup like atın, açıklayacağım yüz elli iki abonede. Ben yaptım bile.
Yalnız çok saçma olmuş ha.
Ya Batu sustur anlasın bana hadi be.
C B S demiş. Aleykümselam. Yüz elli iki abonede anlatacağım nasıl yapacağınızı.
Sustur Batu'yu. Sustur Batu'yu anlatsın bana hadi.
Hayır. Susturmam bir şey olmuyor. Yine de gidiyor ses. Abi yüz elli iki abone bekleyin hemen. Bir iki abone. İki abone sonra nasıl yapacağınızı anlatacağım.
Oğlum olmayacak işte be.
Beleş nasıl beleş nasıl papel kazandığınızı iki abone sonra bir herkes abone olsun. İki abone sonra açıklayacağım.
iki abone sonra açıklayacağım. iki
Bir, bir, bir kadın açıklıyor da ismini söylemeyeceğim. Gidip herkes bakar.
Bir abone sonra, iki abone sonra açıklayacağım gençler. iki abone. Siz bilirsiniz, böyle açıklamam. iki abone.
Gel bakalım.
iki abone. iki abone.
<laughs>
Ve böyle kasacağız abi. Başka kimse abone olmuyor ki. Ben böyle prim yapmak istemiyorum ama abone olacak.
Bak bak.
Oğlum abi.
Oo, kim gelmiş?
Kim gelmiş?
Nice diye mi yazılıyor?
Evet. Herkes abone olup like atsın. Abone olup like atsın. yüz elli iki abone de açıklayacağım. yüz elli iki abone de.
Ha tamam.
yüz elli iki abone de açıklayacağım. yüz elli iki abone de.
Hey kanka.
yüz elli iki abone. Evet, açıklıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce kendinize Epic Games, Epic Games'ten Epic hesabı oluşturmanız gerekiyor. Tamam mı? Ondan sonra geliyorsunuz haberlere. Haberlerden A F L topluluk savaşları. Şuradaki elim e, mouse şeyle şuradaki adrese giriyorsunuz. Oradan Epic Games adresiniz olduğunda size e, dokuz tane takım söyleyecek, tamam mı? E, takımlardan bir tanesini seçeceksiniz. Orada puan şeyleri var. E, mesela iki puan sonra şöyle şöyle oluyor. Siz e, raki, e, tuttuğunuz takım puan ne kadar arttırırsa, puan e, şeyine ne kadar gelirse o kadar papel kazanıyorsunuz. Bakın tekrar anlatıyorum. Şuradaki adrese giriyorsunuz. Oradan bir tane takım seçiyorsunuz. Rakip puan arttırdıkça siz de papel kazanıyorsunuz. Bu kadar. Bakın benden başka yapan yok beyler. Herkes abone olup like atsın.
Bu arada kanka yapan çok var.
Ben yapıyorum.
Oradan yapacaksınız.
Evet. Ensar'a ben söyledim kanalın ismini.
Ben
Şimdi nasıl geliyor? Bana bir şey mi gönderiyorlar?
Hayır bak ee, kanka şimdi takım seçtin ya.
Evet.
O takım e, puan kazana kazana sana görevler gelecek. O görevlerde de spreyler, mipreyler sonra V-Popper'ler falan verecek. E, e, işte ödüller verecek. En sonunda da yani ilk üçüncü sıraya girdiyse üçüncü olan iki yüz, ikinci olan dört yüz, birinci olan sekiz yüz V-Popper kazanacak.
Sen nereden bakıyorsun ona? O, ona nereden bakıyorsun sen?
Yayıncı abla yaz.
Yayıncı ablamı. Abi şey yapma.
Evet o çok da on bir saat aynen pardon da on bir saat önce olmuş.
Ne zaman gelecek?
Ya ne zaman değil işte. Ne, ne zaman biteceğini ben de bilmiyorum da gelir işte yavaş yavaş.
Arkadaşlar yayın bu kadar da abone olup like atın.
Ya ama
Sadece bir tane takım seç.
tamam ben takım seçeceğim.